Osmanlı topraklarında da ilk yerli haber kuşakları Birinci Dünya Savaşı sırasında hazırlandı. Yerli sinema tarihinde uzun süre varsayılanın aksine bunu devlet kurumlarının ya da ordunun başlattığıysa kesin değil. Söz gelimi çok uzun zaman tartışılan, çok büyük anlamlar yüklenen Yeşilköy'deki Rus abidesinin yıkılışının filmi böyle bir yerli haber kuşağının bir parçasıydı. Tarihçi Arda Odabaşı'nın ortaya çıkardığı üzere bu kuşağı üreten ilk yerli sinemalardan birini kurmuş olan Seden Kardeşler ve ortakları Fuat Uzkınay'dı. Fuat Uzkınay o sırada orduda yedek subay olarak görev yapıyordu. Film doğrudan ordu bünyesinde hazırlanmış değildi. Bir ordu mensubunun da dahil olduğu özel bir girişimin ürünüydü.